Merhaba, bugün on yedi Aralık, yine bir on yedi Aralık yıl dönümündeyiz. Tam on iki yıl oldu. Bu operasyonu yapan polisler yaklaşık on iki yıldır cezaevindeler ve çeşitli ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarına çarptırılmış durumdalar. Yalnız bu kez ben bu hadiseyi on dokuz Mart İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonu üzerinden konuşmak istiyorum. Kısmen, bütünüyle değil ama kısmen bunun üzerinden konuşmak istiyorum. Çünkü karşımıza çok çarpıcı bir fotoğraf koyuyor bu ikisinin kıyaslanması. Yani on yedi Aralık'la on dokuz Mart operasyonlarının kıyaslanması karşımıza bir taraftan büyük bir çelişkiyi, bir taraftan da çarpıcı bir fotoğrafı çıkarıyor. Hangi yönüyle? Darbe, hukuk ve yolsuzluk yönleriyle. on yedi Aralık olduğunda bildiğiniz üzere hükümet bunu, Erdoğan ve iktidarı bunu bir darbe girişimi olarak yorumladı. Nitekim açılan davalarda darbe iddiası üzerinden hükümeti devirmeye teşebbüs suçlamasıyla açılmıştı ve seçime de sandığa da bu söylem üzerinden gidilmişti o zaman. Gerek iki bin on dört yerel seçimleri, gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi, hatta ve sonrasındaki iki bin on beş seçimlerinde de bu söylem kullanıldı. Bir yargı darbesi denildi. Yolsuzluk görünümlü yargı darbesi denildi. Fakat aradan yıllar geçti. iki bin yirmi beşe geldik. Yaklaşık on iki yıl sonra bu sefer Erdoğan ve iktidarı C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik tırnak içerisinde yolsuzluk operasyonu yaptığında bu bir darbe girişimi olarak nitelendirildi. Zaten adı da on dokuz Mart darbesi oldu. Birçok kesim, özellikle de muhalif cenah bunu on dokuz Mart darbesi olarak adlandırdı. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun C H P'nin Cumhurbaşkanlığı adayı olacağı ilan edildikten sonra ve hemen hemen bütün bağımsız gözlemcilere göre, kamuoyu yoklamalarına göre Ekrem İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan'ı yeneceği öngörüldüğü halde, öngörüldükten sonra böyle bir operasyonun yapılması darbe olarak nitelendirildi. Ve o dakikadan itibaren yolsuzlukları konuşmanın bir anlamının olmadığı, haddi zatında bunun bir yolsuzluk soruşturması ve operasyonu da olmadığı söylendi. Şimdi bakın, yaklaşık on iki yıl arayla iki tane büyük hadise var karşımızda. İki büyük kırılma noktası var. Peki buralardaki neticeyi ne belirledi, ne değiştirdi? Algıyı ne belirledi, ne değiştirdi? Söylemler, retorik neyin üzerine kuruldu ve buna yönelik tepkiler ne şekilde gelişti? Nasıl netice alınıyor? Ve her ikisinin de ilginç bir şekilde Erdoğan'a yaradığını görüyoruz. İşte bu yayında konuşmak istediğim bu. Nasıl oluyor da belgeli olarak, hepsi belgeli olan itiraflarıyla, fiziki takibiyle, teknik takibiyle, hatta rüşvet verenlerin kendi tuttukları tablolarla, Excel tablolarıyla, yani rüşvet defterleriyle bile belgeli olduğu halde Nitekim işte bu rüşvetleri veren kişi daha sonra Amerika'da New York'taki yargılama sırasında hepsini itiraf ettiği halde o zaman bu darbe olarak nitelendirildi ve bir şekilde Erdoğan bunu kendi tabanına ve kitlelere kabul ettirdi. Bu söylem karşılık buldu. Erdoğan oradan güçlenerek çıktı. En azından iktidarını kaybetmedi. Yani siyasi olarak bir bedel ödemedi. Ama aynı Erdoğan bu sefer kendi rakibine karşı ve kuvvetle muhtemel kendisini yenecek rakibine karşı, nitekim İstanbul'da üç defa onu yenmişti. Bu sefer de Cumhurbaşkanlığından edebilecekti. Böyle bir potansiyel taşıyordu. Böyle bir adaya karşı sırf onu elimine edebilmek için, ortadan kaldırabilmek için, önünü kesebilmek için böyle bir operasyon yaptığında, bu bir yolsuzluk operasyonu dediğinde nasıl oluyor da yine karşılık bulabiliyor? Karşılık bulmasa bile yine bir şekilde Erdoğan'ın buradan da kazançlı çıktığını veya çıkmakta olduğunu görebiliyoruz. Öngörüde bulunduğumuzda da, geleceğe dair bir takım analizler yaptığımızda da kuvvetle muhtemel Erdoğan'ın buradan kazançlı, bu tırnak içerisinde kullanılan bir ifade, siyaseten, siyaseten kazançlı çıkacağı yönünde tahminlerde bulunabiliyoruz. Nasıl? Mesela İmamoğlu'nu aday yaptırmayarak, İmamoğlu'nu cezaevinde çürüterek veya cezaevinde unutturarak, bir şekilde C H P içerisinden başkalarıyla anlaşarak Ekrem İmamoğlu'nun aday gösterilmemesini sağlayarak ve kendisinin yenebileceği bir adayın çıkarılmasını sağlayarak, kitleyi de belki partiyi de buna ikna ederek buradan yine bir kere daha kazançlı çıkma ihtimali hiç de düşük değil Erdoğan'ın. Hele hele hukukun neredeyse tamamen askıya alındığı veya şahsileştirildiği, Erdoğan'ın şahsıyla özdeş hale getirildiği, onun sanki kişisel mahkemeleri haline getirildiği bir süreçte seçimlerin de neredeyse anlamını yitirmekte olduğunun herkes tarafından kabul edilmeye başlandığı bir süreçte adil bir seçimin olmadığı, seçim sonuçlarına güvenmenin mümkün olmadığı son birkaç seçimdir test edilerek geldiğine göre ve hele bundan sonra Erdoğan'ın hiçbir şekilde adil ve demokratik seçimler yaptırmayacağı da kabul görmeye başladığına göre bu şartlar altında Erdoğan'ın bundan sonraki süreçte Ekrem İmamoğlu'nu elimine ederek yine buradan istediğini alarak çıkacağını öngörmek fazla bir kehanet gerektirmiyor. Bakalım geriye doğru baktığımızda on yedi Aralık operasyonu, yirmi beş Aralık operasyonunu yapan polisleri neyle suçlamış, neyle yargılamış ve hangi suçlardan, sözde suçlardan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarına çarptırılmış. Mesela on yedi Aralık'a baktığımızda anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs, Bunun ne şekilde yapıyor? Yolsuzluk operasyonuyla yaptığını öne sürüyor. Yolsuzluk var mıydı? Vardı, belgelendi. Zaten az önce de söylediğim ve hatırlattığım gibi rüşveti veren kişi hepsini itiraf etti zaten kalem kalem. Cumhuriyet tarihinin en büyük, en delilli operasyonu olmasına rağmen anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi bu polislere. Ki bakın birazdan geleceğim ama unutmadan ifade edeyim. Aynı Erdoğan daha sonra bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonları için Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzlukları ve rüşveti dedi. Kendisinin üzerine yapışmış olan ve bir gerçeği ifade eden bu yolsuzlukları ve rüşveti başkasının üzerine atarak bir çeşit yansıtmayla bu etiketten ve bu lekeden kurtulmaya çalıştığını görüyoruz. Başka hangi suçlamalar yöneltildi? Bu sözde yargılamalarda mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmaya teşebbüs, hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs, yani hepsi darbeyle ilişkili olarak. Ayrıca gizliliğin ihlali, yani neyin gizliliğinin ihlali, nasıl bir ihlal bu? Sonuç itibariyle buradaki emniyet personeli yolsuzlukla ilgili bir soruşturma yürütürken tabii ki orada fiziki takip yapacak, teknik takip yapacak. Ama bunlar gizliliğin ihlaline sokuldu daha sonra. yirmi beş Aralık'la ilgili de çeşitli ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verildi. Burada da casusluk suçlaması yöneltildi. Devlet sırlarına karşı suçlar, casusluk, özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçlar. Yani bu takipler ve dinlemeler bu şekilde suçlandı. Haberleşmenin gizliliğini ihlal mesela. E zaten başka türlü nasıl olabilirdi ki bu dinlemeler yapılacak ama haberleşmenin gizliliği ihlal oldu bu. Sanki burada suçlanan kişiler polis değil de ve bütün bunlar adli kolluk kuvvetlerinin yapması gereken bir şey değil de mahkeme kararıyla ve kanunlara uygun bir şekilde yapılmış değil de dışarıdan bir çete, bir organize suç örgütü bunu yapmış gibi suçlandılar. Ve özel hayatın gizliliğini ihlal, verilerin yok edilmemesi. Bir de verilerin yok edilmemesi suçlaması da yöneltildi. İyi de nasıl yok edilecek ki? Bunlar delil. Delil nasıl yok edilecek? Bundan dolayı nasıl suçlanabiliyor? İşte her şey, bütün bu normlar yer değiştirdiğinde, kuralları bir kişi keyfi olarak koyduğunda bütün oradaki değerler de normlar da yer değiştirmeye başlıyor. Bu arada şunu belirteyim, bu yirmi beş Aralık dosyasıyla ilgili verilen bu kararlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı. Avukatlar vasıtasıyla bu polisler A İ HM'e başvuru yaptılar. Oradan nasıl bir karar çıkacak bekleyip göreceğiz bakalım. Şimdi iki bin yirmi beşe geldiğimizde, on dokuz Mart'a geldiğimizde durum tam tersine dönüyor. Çok ilginç bir şekilde.
Bu sefer on yedi yirmi beş Aralık'ta iktidara karşı kullanılan söylemi Erdoğan ve ortakları, iktidarın yandaşları C H P'ye ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik olarak kullanmaya başlıyor. Bu kez Erdoğan ve yandaşları burada bir yolsuzluk var demeye başlıyor. Sizin gözünüz kör olmuş, hırsızlığı bile savunur hale gelmişsiniz diyorlar mesela. Orada birileri bu hukuki bir süreç değil, bu bir siyasi operasyon dedikçe ve Erdoğan'ın yenilmekten korktuğu ve kuvvetle muhtemel yenileceği rakibini ortadan kaldırmaya yönelik bir operasyondur bu denildikçe siz hırsızlığı bile savunur hale gelmişsiniz dedi Erdoğan ve iktidarının ortakları, yandaşları. Aynı şey on yedi yirmi beş Aralık'ta söylendiğinde tam tersi yönde ve şiddetli bir şekilde cevap veriliyordu. Mesela Alman Başbakanı ile ortak basın toplantısı düzenlenirken Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili, Ekrem İmamoğlu ile ilgili gelen sorulara, Alman medyasından gelen sorulara karşılık burada müthiş bir hırsızlık, yolsuzluk ve rüşvet var dedi. Ama aynı dönemde mesela İspanya Başbakanı ile ortak basın toplantısı sırasında o zaman Başbakanlık muhabiri olarak ben kendisine bu iddiaları sorduğumda neyle karşılaşmıştım? Hem Erdoğan tarafından hem de o zamanki iktidar ortakları tarafından, yandaşları tarafından sen başka bir ülkenin başbakanı buradayken ülkemizi şikayet ettin. Ülkemizi ve hükümetimizi küçük düşürmeye çalıştın şeklinde tepkilerle karşılaştım. Hem de sadece medyada veya sosyal medyada değil, sokakta bile, caddede yürürken bir A V M'de bile Erdoğan hayranlarının veya destekçilerinin böyle tepkileriyle karşılaştım. Ama dönüyoruz geliyoruz bugüne. Bugün bir Alman başbakanının yanında, Alman medyasının yanında bunları söylemekten çekinmeyen bir Erdoğan var. Devamında yine bir gazetecinin sorusu üzerine şöyle demişti, hatırlayacaksınız. Herhalde hangi makamda olursa olsun bir hukuk devletinde hukuku ayaklar altına alamazsınız diyor. Bakın, hangi makamda olursa olsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne atıfla bunu söylüyor ama Cumhurbaşkanlığı makamı mı daha yüksek yoksa İstanbul Büyükşehir Belediye mi? Veya o günkü makamla söyleyeceksek Başbakanlık makamı mı? Hangisi daha yüksek? Ama o gün başbakan olarak böyle bir yolsuzluğa suçlamasına, operasyonuna muhatap kaldığında böyle demiyordu. O zaman yargıyı devre dışı bırakmıştı. Hukuk devletini askıya almıştı, ayaklar altına almıştı ama bugün ne diyor bakın? Herhalde hangi makamda olursa olsun bir hukuk devletinde hukuku ayaklar altına alamazsınız. Yargı devletinde yargı makamları ne gerekiyorsa onu yapmak zorundadır.
Yapmazlarsa yolsuzluk, hırsızlık alır başını gider. Yani buralarda hani sıklıkla söylenen bir şey var ya, ağam bizimle eğlenir diye veya Erdoğan bizim aklımızla alay mı ediyor diye tepki gösteriliyor ya. Birebir şimdi aynı şekilde tepki verilebilecek cümleler bunlar. Keza burada da tıpkı yirmi beş Aralık polislerine yönelttiği gibi bir casusluk suçlaması üretildi. Neden? Çünkü tek başına iddia olunan şeyler yeterince çarpıcı gelmediği için ve herhalde çok fazla ceza kanunlarında karşılık bulunamadığı için, siyaseten önünü kesmek için yeterli gelmediği için herhalde böyle bir şey üretiliyor. Burada da casusluk suçlaması yöneltildi. Ama başta da söylediğim gibi burada asıl konuşacağımız ne? Her ikisinde de nasıl oluyorsa Erdoğan kazanabiliyor. Bu çok ilginç ve bir Türkiye gerçeği. Bunun üzerinden bir Türkiye okuması yapmak gerekir, bir Türkiye fotoğrafı çekmek gerekir kanaatindeyim. Bu noktada şöyle bir soru sorayım. Eğer Erdoğan Ekrem İmamoğlu hiç çıkmayacak cezaevinden derse şu an için onu çıkarabilecek bir güç var mı? Yani Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu içeride çürüyecek derse söz gelimi Selahattin Demirtaş gibi. İşte on sene oldu. Demirtaş on senedir içeride. Ekrem İmamoğlu'nu on sene içeride tutması halinde ki daha fazla da tutabilir. Tıpkı Selahattin Demirtaş örneğinde olduğu gibi. Demirtaş'ın da ne zaman çıkacağı meçhul. Bugünlerde çıkacak dendi, bu yönde bir takım kulisler paylaşıldı ama hala ortada bir şey yok gördüğünüz gibi. Ne kadar kalacağını bilemiyorsunuz. Tıpkı Ekrem İmamoğlu da böyle olabilir. Ve bunu kim engelleyebilir? Sormak istediğim soruların başında bu geliyor. Buna dur diyebilecek bir güç var mı? Örneğin Devlet Bahçeli ve kurmayları bu son operasyonlara karşı açıklamalar yaptılar. C H P operasyonlarına karşı açıklamalar yaptılar. Ekrem İmamoğlu dosyasının bir an önce tamamlanması gerektiği, yargı sürecinin bir an önce başlaması ve ivedilikle bir karar verilmesi gerektiği yönünde Devlet Bahçeli'nin çağrıları oldu. Ama bunu dinleyen var mı? Veya içerideki bazı belediye başkanlarının çıkarılması gerektiği yönünde açıklamalar yaptı. Aylarca onu duyan olmadı. Bu örnekleri çoğaltabiliriz ve söz konusu olan Ekrem İmamoğlu olduğunda bırakın Ekrem İmamoğlu'nu tahliye etmeyi, Ekrem İmamoğlu'yla bir şekilde yolu kesişmiş, ona selam vermiş, uzaktan ya da yakından onunla ilgisi olan kim varsa bir torbaya konularak dalga dalga gelen operasyonların birisinin içerisine yerleştiriliyor. İşte bu şartlar altında kim Ekrem İmamoğlu'nun yakın gelecekte çıkarılabileceğini iddia edebilir? Evet, şunu kabul ediyorum. Siyasette bir gün bile çok uzun bir süredir. Şartlar değişir, konjonktür bambaşka yönden konuşmaya başlar.
Evet, her şey olabilir. Hele hele Türkiye gibi ülkelerde. Ama bugünkü şartlar altında görünür gelecekte böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Şahsen ben görmüyorum. O yüzden diyorum nasıl oluyor da her defasında kazanabiliyor? Bu ihtimalde, yani Ekrem İmamoğlu'nun içeriden çıkarılmadığı ve aday gösterilmediği bir şekilde aday yapılmamasının sağlandığı seçenekte Erdoğan yine kazanmış oluyor ki mevzu sadece önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi de değil. Ondan sonraki başlaması muhtemel başka endişe verici senaryolar da var. Bunlara girmeyelim ki zaten görüyorsunuz, okuyorsunuz, dinliyorsunuz. O yüzden soru şu: nasıl oluyor da her defasında, her iki ihtimalde de yolsuzluk yaptığında da bu bir darbedir diyerek kazançlı çıkabiliyor, kitleleri ikna edebiliyor veya bir şekilde arkasında toplayabiliyor. Ama bir darbe yaptığında da, yargı üzerinden bir darbe yaptığında da yolsuzluk diyerek yine yanına kar kalabiliyor. Buradan okuyacağımız Türkiye gerçeği nedir? Çekeceğimiz Türkiye fotoğrafı nedir? Şudur: artık Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletin Erdoğan'ın şahsi mülkü haline geldiği gerçeği. Burada Erdoğan'ın kişiselleştirdiği ve adeta şahsım devleti haline getirdiği Türkiye ve onun yozlaştırdığı Türkiye toplumu gerçeği karşımıza çıkıyor. Çünkü iktidar o, devlet o. Yani bir yolsuzluk operasyonu iktidara karşı yapılıyorsa bu bir darbe oluyor, hükümeti devirmeye teşebbüs. Peki ama aynı şeyi hükümet yaparsa muhalifine karşı, rakibine karşı, karşısına çıkacak ve onu devirecek adaya karşı yapıldığında neden yolsuzluk operasyonu oluyor? Burada belirleyici olan ne? Norm ne? Normları koyan ne? Ya da kim? Ya da kim? Erdoğan artık Türkiye'deki bütün normları belirliyor. Normatif olanı da o yeniden yazabiliyor. Yeniden tanımlayabiliyor. Yani doğru olan, doğru bellidir değil mi? Evrensel ilkeler vardır. Ahlaki olan, gayri ahlaki olan bellidir. Normatif olanlar bunlar, ama işte bunların hepsinin içeriğini değiştirebiliyor. Yeniden tanımlayabiliyor Erdoğan. Bir şey darbe midir, değil midir? Ona göre belirleniyor. Ne darbedir? Erdoğan karar veriyor. Ne yolsuzluktur? Erdoğan karar veriyor. Hangisi bağımsız yargının bir kararıdır, bir eylemidir? Buna da Erdoğan karar veriyor. Hangisi yargı eliyle yapılan siyasi bir operasyondur? Buna da Erdoğan karar veriyor. Hukuki olana o karar veriyor. Ahlaki olana o karar veriyor. Doğruya da o karar veriyor, yanlışa da o karar veriyor. Daha doğrusu onun yaptıkları belirliyor.
Onun yaptıkları doğrudur, ahlakidir, hukukidir. Ama ona karşı yapılanlar darbedir, hukuksuzdur ve ahlaksızdır. Bütün bu normları koyan artık Erdoğan haline geliyor. O bir yolsuzluk yapsa dahi, o veya bakanları veya ailesinden birileri yolsuzluk yapsa dahi bu soruşturulamaz, denetlenemez, yargı konusu yapılamaz. Eğer yapılırsa bu sadece siyasete değil, sadece iktidara ve hükümete de değil, devlete karşı bir operasyon olarak yaftalanıyor. Devlete karşı işlenen bir suç kapsamına konuluyor. Yani burada karşımıza ne çıkıyor? Bir güç asimetrisi çıkıyor. Bir güç asimetrisi var. Ve bu güç asimetrisiyle beraber karşımıza bir başka Türkiye gerçeği daha çıkıyor. Hangi gerçek? Türkiye birden küçüktür gerçeği. Türkiye Erdoğan'dan küçüktür. Hukuk Erdoğan'dan küçüktür. Yasama, parlamento Erdoğan'dan küçüktür. Bürokrasi Erdoğan'dan küçüktür. Devlet Erdoğan'dan küçüktür. Zaten o devlet artık Erdoğan'ın şahsım devleti haline gelmiştir. Şahsi devleti haline gelmiştir. Onunla özdeşleşmiş, kişiselleşmiştir. Daha doğrusu bütün bu saydıklarımızın hepsi onda mündemiştir. Erdoğan'da mündemiştir. Erdoğan artık hepsini kapsamaktadır. Devleti de, hukuku da, yasamayı da, yargıyı da, bürokrasiyi de, her şeyi kapsamaktadır. O artık mutlak bir egemen. Mutlak bir egemen olduğu için ülkeyi daimi bir şekilde olağanüstü şartlarla, olağanüstü hal şartlarıyla yönetebiliyor. Yani bunu yasal olarak, anayasal olarak o hal ilanıyla eşdeğer tutmuyorum. Ondan bağımsız olarak sanki hep bir o hal varmış gibi o hal ilan etmeden o hal şartlarını daima cari tutabiliyor. Yürürlükte tutabiliyor. Hep bir olağanüstü şart vardır. Olağanüstü bir hal vardır. Neden? Çünkü hep tehditler vardır. İç tehditler, dış tehditler, işte egemen bu tehditlere de karar veren kişidir. Olağanüstü hale de karar veren kişidir. Dolayısıyla bu tür durumlarda, yani ülkenin ve devletin bekasının söz konusu olduğu durumlarda, çeşitli tehditlerle karşı karşıya olduğu durumlarda ve bundan kaynaklı olarak olağanüstü hal ilan ettiğiniz durumlarda hukuku askıya alabilme yetkisi de size tanınmıştır ve hukuku askıya alabilme keyfiyetini de kullanan taraftır Erdoğan burada. Ve burada her şey artık kişisel sadakatle işliyor, yürüyor. Yani kişisel sadakatten kastettiğimiz ne? Kişiye sadakat. Erdoğan'a sadakat. Bürokrasi kişisel sadakatle işliyor. Mahkemeler dahi, hakimler, savcılar dahi kişisel sadakatle iş görüyor. Devlet hükümdarın genişletilmiş hanesi ve mülkü gibi çalışıyor. Burada hükümdar belli zaten, adını söylemeye gerek yok. Bu durumda yine karşımıza çıkan bir diğer Türkiye gerçeği, Nedir? Siyaset biliminde dual state olarak adlandırılan ikili devlet durumu karşımıza çıkıyor. İkili devlet adeta, yani bir tanesi şahsım devleti, Erdoğan'ın devleti, diğeri de zaten halihazırda varmış gibi yapılan, var olduğunu zannettiğimiz kağıt üstündeki normatif devlet. Aslında iki tane değil, bir tane de bu ikincisi, yani normatif devlet, var olduğunu zannettiğimiz kağıt üzerinde görülen devlet, birincisini meşrulaştırmak için varmış gibi tutulmaya devam ediliyor. Neden? İşte bu sayede Erdoğan Alman medyasının karşısına çıktığında veya Almanya Başbakanı ile ortak basın toplantısı düzenlediğinde hukuk varmış gibi konuşabiliyor bu sayede. O yüzden hukuk devletine işaret edebiliyor. Oysa mesela hukukun üstünlüğü, rule of law denilen İngilizce'deki ama yani hukukun iktidarı dahi sınırlayabildiği, hiç kimsenin hukuktan üstün olmadığı durumun ortadan kalktığı, rule by law, yani hukuk üzerinden yönetilen, tam olarak Doğu Perinçek'in söylediği gibi hukukun, yargının, siyasetin köpeği haline geldiği durum söz konusu oluyor. Artık orada yargı, mahkemeler, hukuk siyasetin bir aparatı, yönetim enstrümanı haline geliyor. Buradaki karşı karşıya olduğumuz şey bu işte. Bu sayede Erdoğan gerçekten delilleriyle, süreciyle, kararlarıyla, her şeyle hukuki olan bir şeyi darbeye dönüştürebiliyor. Muhaliflerin darbe olarak nitelendirdiği bir siyasi operasyonu da yargı hamlesi, bağımsız yargının operasyonu, soruşturması olarak sunabiliyor. Bu sayede oluyor işte o. O orada bir şekilde kalmalı ama birincisine embedded olarak, ona bağımlı ve bağlı olarak, iliştirilmiş olarak yaşadığı müddetçe, buna istediği zaman Erdoğan karar verebildiği müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Oradaki valfi değiştirdiği zaman Erdoğan, makası değiştirdiği zaman, bir kolu tutup çektiğinde şimdi normatif devlet geçerli olacak dediğinde ona dönüştüğü ama diğer tarafa kırdığında da kendi istediği gibi devletin hüküm sürdüğü bir rejim olduktan sonra hiçbir problem yok. Aynı devlet iki farklı hukuk rejimiyle çalışıyor. İki farklı hukuk rejimi olunca da işte az önce söylediğim gibi iki farklı devlet, dual devlet, ikili devlet yapısı ortaya çıkıyor. İşte bu sayede, bu sayede Erdoğan birbirine yüz seksen derece zıt, birbirini yalanlayan, tekzip eden, normal şartlarda kendisini de utandırması gereken bu çelişkiye rağmen, böyle bir çelişkiye rağmen her ikisinde de kazanan taraf olabiliyor. Tabi burada üzerinde durmamız gereken bir diğer önemli noktada ne? Bir başka Türkiye gerçeği, o da toplumun yozlaşması. Normalde böyle bir manzara karşısında buna dur diyebilecek güçlerin başında Halk gelmesi gerekirken, toplum gelmesi gerekirken tam tersine bunun için Erdoğan'a yetki veren, onu teşvik eden ve yaptıklarını tırnak içerisinde, tırnak içerisinde meşrulaştıran bir toplum var. Diyeceksiniz ki halk ne yapsın? Bağımsız medya yok, insanlar gerçekleri duymuyor veya tarafsız adil seçimler yok. Normal şartlarda belki de halk devirecek ama buna müsaade edilmiyor. Demokrasi çalışmıyor denilebilir ama ben yine buna itiraz ediyorum. Çünkü birincisi sadece bu son yıllardaki seçimlerden bahsetmiyoruz. İkincisi de hala bütün bu şartlara rağmen A K P'nin ve Erdoğan'ın aldığı oylar da ortada. Kamuoyu yoklamalarında karşımıza çıkan rakamlar ortada. Bütün bunlara rağmen bu da bize bir şey söylüyor. Erdoğan hala bütün bunlara rağmen ve özellikle de üzerinde konuşmakta olduğumuz iki farklı yolsuzluk operasyonundaki bu büyük çelişkiye rağmen yine her iki durumda da kazanabiliyorsa bu sadece Erdoğan'ın zekasıyla, siyasi dehasıyla açıklanamaz. Aynı zamanda da toplumsal çürüme ve yozlaşmayla da okunması gerekir. Bu sadece o haklı diye değil, yani Erdoğan haklı olduğundan değil, bütün sistemi, devleti her şeyiyle kendi etrafında kilitlemiş ve kenetlemiş olmasından da kaynaklı. İşte burada normlarla oynandığında, hatta normatif olanların bile anlamları kaydırıldığında ve yeniden yazıldığında hızlı bir şekilde çölleşme, hızlı bir şekilde çürüme, yozlaşma karşımıza çıkıyor ki bugün herhalde artık kimse buna itiraz edemez. Türkiye'de muazzam bir çürüme var, toplumsal çürüme var. Toplumun adalet diye bir derdi yok ki. Toplum adalet beklemiyor ki. Veya toplumun yolsuzluk diye bir derdi de yok. Hırsızlık diye bir derdi de yok. Dürüstlük diye bir derdi de yok. Sözde bir istikrar söylemi altında aslına bakarsanız kendi menfaatlerinin peşinde koşan veya yani en azından iktidarın kötülüklerini görse bile, yanlışlarını görse bile negatif rıza üreten bir toplum var. Negatif rıza, mesela bunlar giderse daha kötü olur gibi veya ülkemiz istikrarsızlaşır gibi. Buradan negatif yönlerden kendine rıza üreten bir toplum var ama bunu değiştirme yönünde herhangi bir iradesi yok, herhangi bir kararlılığı yok, herhangi bir eylemi yok. Bu gibi toplumların asıl sorunu cehalet değil bence. Bakın, asıl sorun cehalet değil. Asıl sorun şu: bildiği halde, gördüğü halde bir şekilde buna göz yumması, bilerek görmezden gelmesi. Burada aslında yanlış olanı görüyor. Buna rağmen hiçbir şey yapmıyor. Ama menfaatinden dolayı, ama korkusundan dolayı, ama orada artık ahlaki normlar yer değiştirdiğinden dolayı işte toplum kendi menfaatinin nerede olduğunu bile doğru tayin edemez hale gelebiliyor. Yani burada artık bir bilgi eksikliğinden veya cehaletten söz edemiyoruz. Bu cehalet değil. Bu bir Ahlaki geri çekilme. Geri çekilme hali Medcezir'deki gibi geri çekilmeden bahsediyorum. Yani işte çürüme, daha doğrusu hepsini karşılıyor zaten. İşte bu şartlar altında on yedi Aralık'ı on dokuz Mart üzerinden bir kere daha düşündüğümüzde, bir kere daha yorumlamaya çalıştığımızda karşımıza çıkan fotoğraflardan bir tanesi bu. on yedi Aralık'ı on dokuz Mart üzerinden konuşmak tabii ki bundan ibaret değil. Burada söylenebilecek çok daha başka şeyler de var. Mevzunun mesela on yedi Aralık, on yedi yirmi beş Aralık'ı destekleyenlere bakan tarafıyla da konuşabiliriz. Ama bugün ben özellikle bu kısmını seçmek istedim. Çünkü, çünkü hala cezaevinde kalanlar ve ne zaman çıkacağı bilinmeyen insanlar var. Bugün on yedi yirmi beş Aralık polislerinin de Ekrem İmamoğlu'nun da ne zaman cezaevinden çıkabileceğini kestiremiyoruz ve hiç kimse bunu öngöremiyor. İşin tuhaf tarafı, ikisini de içeride tıkan kudret, aynı kudret Erdoğan. İşin daha da tuhaf tarafı, birileri onun yolsuzluklarını yakaladığı için içeride, birileri de onu iktidardan indirebilme tehlikesi arz etmeye başladığı için onun için, yani risk olarak görüldüğü için yolsuzluk bahanesiyle içeride. Birinciler, birinciler onun, yani o kudretin gerçek yolsuzluklarını tespit ettiği halde bunu darbe olarak sunup polisleri içeri atabilmeyi başarmış ve bunu topluma kabul ettirmiş bir kudret var bir tarafta. Yine aynı kudret iki bin yirmi beş yılında bir belediye başkanı bir siyasi rakibini yolsuzluk bahanesiyle alaşağı etmiş bir kudret. Ona yargı yoluyla, yargı üzerinden darbe yapmış bir kudret. Dolayısıyla ve bu şartlar altında bu isimlerin ne zaman nasıl çıkabileceğini hiç kimse öngöremiyor ve en fazla ağırlık kazanan görüşte ne? Kimse bunu dile getirmek istemese de ve söylemesi çok zor ve üzücü olsa da acı gerçek şu: Erdoğan iktidarda kaldığı müddetçe hiçbiri cezaevinden çıkamayacak ve toplum bu kokuşmuşlukla, bu çürümüşlükle bununla beraber yaşamaya devam edecek. on ikinci yıl dönümünde, on yedi Aralık'ın on ikinci yıl dönümünde bunları söylemek istedim. Bu hissiyatımı paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere.